Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel. Gel amına koydumun evladı gel. <laughs> Amına koydumun çocuğu seni. Hı. Orospu evladı seni. Puh, suratını ırzını sikeyim seni. Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Hangi bal, hangi dal tadı başka tadı. Tadı adı raptir benim seksi cadım. Kela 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 Hakan'dır adım. Adım adım gel tadalım tadalım. İşte ritimle dön çok seksisin bak. Vücuda biçim ver bir elleri çak. Senin ateşinle dönsün herkesi yak. İnce parmaklar şak şak şak. Kadar da güzel kız çok da fıstık. Tamam tüküreni gece ışığı kıstık. Sus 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 kız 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 kız. Konuş kulağa doğru fıs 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 fıs. Ah yanaş yanıma gel sokul ya. Ateşin sönmeyecek hiç hiç bir daha ateşte bırakma beni seksi yar. Sen gel iste hepsi bende var.
Herkes sakin ve tek biçim. Kafan iyi olur ama beni sek için. Gecenin sonunda kalacak tek bir fil. Kalpten başkası sırf seks için. Baştan başlasın hadi bas ritim. Aslan parçası hadi yak fitil. Hadi sultan tak fişi işi bitir. Al cezayı em eritip getir. Soru soruyorum bazen yok cevap. Bize de mi karışacak Ahmedinejad? Amerikan rapi gibi kadını aşağılamam. Hepsi zaten bir çiçek koparamam. Şişman ya da zayıf fark etmez hiç. Kimi yaramaz ama kimi daha da bitch. Anadolu kızı en güzel en temiz. Bizi duydunuz hadi şimdi dans edin.
Çok güzel, güzelsin canım. Fıstık harika, kibarsın hanım.
Belki biraz da aptal ya da biraz uyanık olabilirsin.
Güzelsin hem de çok. Aşk tependedir, ellerinde ok.
Tatlı tuzlu ekşi başka tatta, gel de tatma yanına yatma.
Bu rapler sağlam betondan zemin. Karşı koyarsan kırılır kemiklerin. Bak bu konser harbidir alem. Bir kere gel bak açılır lalen. Dur bir de dur dur dede dursun. Ritimden çıkamaz artık bassdrumlar vursun. Gel bir gel bak güzel minidir roku. Etraf sarmış güzel bir koku. Bu rapler sağlam adım adım çok emin. Ben oynamam diyordun sen demin. Şimdi pistesin üstünde kanter. Hey bastır hadi olmuşsun bir panter. Bekleme bayan kondi biraz dayan. Bekleme bayan hadi ritme dayan. Hadi eller havaya havaya eller. Sallansın o güzelim ince beller.
Anlamadığın dilde kafayı salla. Göt desem ayıp göt televizyonda. Rapimde fark var Amerikanlarla. Çok motherfucker var şarkılarında. Hep motherfucker full şarkılarında. Bol motherfucker dolu şarkılarında. Full motherfucker çok şarkılarında. Dolu motherfucker hep şarkılarında. Alem güzel böyle de buyurun. Çok güzel ısıtırım birçoğu da soyunur. Evin delisi bu heyecanı doyurur. Ne bir kış ne de bir yaz o yerinde durur. Girdik havaya kalkın ayağa hadi. Son bir kez daha taşsın coşku hadi. Herkes buraya kalksın koşsun, gerek yok ki ayağa ama boşsun.
Çok güzel, güzelsin canım. Fıstık harika, kibarsın hanım.
Belki biraz da aptal ya da biraz uyanık olabilirsin.
Güzelsin hem de çok. Aşk tependedir, ellerinde ok.
Tatlı tuzlu ekşi başka tatta, gel de tatma yanına yatma.
Çok güzel, güzelsin canım. Fıstık harika, kibarsın hanım.
Belki biraz da aptal ya da biraz uyanık olabilirsin.
Güzelsin hem de çok. Aşk tependedir, ellerinde ok.
Tatlı tuzlu ekşi başka tatta, gel de tatma yanına yatma.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Koy içerim bir kadeh, zencim dedi dikkat et. Girdim çıktım her gün orman yormaz olmam ben paket. Herkes olmuş hep haset, yalan dolan hep maket. Yaptım oldu şimdi oldu sen de yap paket. Gel de başar tabi tek, yerim değil ipotek. Bilip bilmeden de konuşanın hakkıdır kötek. Şimdi balımız petek, kollarımızda patek. Tabi nigga artık bana her yer diskotek. Rap'i herkes yapabilir, olayımız hit. Her an yılan sokabilir, buradan siktir git. Abuzer kömürcü gibi dilimde lanit. Piramit idman, deltoidim granit. Taş. Klipleri izleyenler sanmış bizi piç. Ferhat'ı da henüz sen de tanımadın hiç. Çınlar kulağımda Uzi Vert nüpere komarist. Yuvamız orman, şehirlerde ola pis. Küçük bir muhit, bura küçük bir muhit. Köy uzak benim semt, en az iki vesait. Yol başardım ulen biladerim de şahit. Popülerim diye primciler müsait. Bu iş bombastik ama ortam pis. Ben de biraz deliyim, biraz ormantik. Artık gam yemem bir gün ben de olsam hiç. Bir gün olursam da derim Fero git bas bitch. Yolun başında da gördüm birçok bok. Fero büyük cips gibi hiç boş yok. Hitman'den eksiğimiz bir barkod. Zaman akıyor bro tik tak tok. Telefon susmaz, istek bitmez. Yolumuz uzun bak come let's go. Kimi sevdiysek hep despot. Dengede yok yes yo. Koyu içerim bir kadeh, zencim dedi dikkat et. Girdim çıktım her gün orman yormaz olmam ben paket. Herkes olmuş hep haset, yalan dolan hep maket. Yaptım oldu şimdi oldu sen de yap paket. Gel de başar tabi tek, yerim değil ipotek. Bilip bilmeden de konuşanın hakkıdır kötek. Şimdi balımız petek, kollarımızda patek. Tabi nigga artık bana her yer diskotek.
Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk. Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Alo. Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin salak salak bakma hadi kalk.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Söz diyorum ya. Ben bu sefer harbiden iptalim.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi.